Sevgili dostlar merhaba, ben Tufan Ertok. Yunsa hissesini soranlar var. Öncelikle Bollinger Bandlarına baktığımızda haftalıkta orta bandı kaybettiğini görüyoruz. Orta bandın kaybedilmesi demek illa alt banda kadar gelecek demek değil. Fakat alt band ihtimalini güçlendiren bir faktör. Mesela buralarda değil mi? Kaybediyor, alt band teması geliyor. Mesela burada gelmiyor. Şimdi gelmemesi için 2.25, 2.14 hemen üzerinde bakın sarı bölgenin. Buradan dönüş yapabilir. Ben 27 Haziran'da bu hisseyi paylaşmıştım ve o yayınımda şu cümleyi kurmuştum. Yine sorulmuştu. Turuncu ve sarı bölgeyi güvenilir alım bölgeleri olarak görüyorum demiştim. Fikrim değişmedi. Bu iki bölgeyi güvenli alım bölgesi olarak ben görüyorum Yunsa'da. Tabii ki de yılın son çeyreğinde yabancının gelmesi bekleniyor. Tabii ki de içinde bulunduğumuz süreçte pozitif ayrışan hisse senetleri olacak ama hepsi de gitmeyecek. Yunsa'nın bu süreçte ben doğru alım bölgelerine doğru sarkmasını beklerim. Ve ancak o şartlarda aksiyon almak gerekir. Tabii ki de 2 dolar 1.93 dolar altına fitil bırakamaz mı? Bırakabilir. Bu 1,79 1,80'e sert bir hareket fitil bırakıp çekebilir. Her şeyi çok nizami olarak düşünmemek lazım. Mesela flu bölgeler belirginse güçlü destek, ince ise zayıf destek. Burada ince mesela bakın. Çok da belirgin değil. Orada bir desteğimiz var. 1.93'e kadar sarkıp oradan toparlayabilir. Ama fitil bırakabilir. Özetle bu aralar ben alım önermiyorum ama para sizin. Herkes kendisi bilir sevgili dostlar. Şimdi biz bir günlüğe alalım bunu. Burada yukarı yönlü giderse ne yapabilir? Ona bakalım. Kaufman hareketli ortalamayı açalım. Güvenli alım bölgelerimiz buralar. O konuda herhangi bir fikrimde değişiklik yok. Peki yukarı yönlü buradan bir ivme yaparsa Bakın şurada bir fiyat boşluğu var. Bir de hem şurası ve şurası aynı bölge zaten. Yukarıdaki flu bölgenin taban seviyesi oluyor. O da aşağı yukarı 2,87 dolar. Ama tabii onun öncesinde şu boşluk var. Yani Kaufman hareketli ortalamanın üzerine atabilirse zaten güçlü direnç bölgesinin de içine girmiş olacak. 2,42, 2,50 direncinin içine kendisini atmış olacak. Oradan çıkmayı başarırsa, yani Kaufman hareketli ortalamayı kırıp üzerinde kalıcılık sağlamış olursa, o zaman şu flu bölgenin tabanına, yani şuradaki fiyat boşluğunu almak için ivmelenmesi beklenebilir. O da aşağı yukarı kabaca 2,65 olabilir. Evet, 2,65 dolar sevgili dostlar. Belki de bu hareketi yaptıktan sonra sert bir düşüş yapar. Ya da bunu yapamaz. Şu flu bölgenin içine kendisini atsa bile, Kaufman hareketli ortalamayı kırsa bile şu direnç bölgesinden 2,42, 2,50 burayı aşamaz. Buradan artık düşüşünü belki başlatır. Ama flu bölgeyi kırabildiği takdirde, yani Kaufman hareketli ortalamanın üzerinde kalıcılık sağlayabildiği takdirde 2,65 dolara ben gitmesini beklerim. Ama haftalık grafikte iş farklı, bakın daha büyük bir pencereden bakıyoruz. Şimdi burada mesela en son al sinyali var günlükte. Ama hala Kaufman hareketli ortalamanın üzerine atabilmiş değil. Ve Kaufman hareketli ortalamanın olduğu bölgede de çok güçlü bir direnç var. Yani buralardan da satış yiyebilir. Ama borsa burası. Oldu da yukarı sürdüler. Fiyat boşluğunu almak için 2,65'e kadar da gidebilir. Ama tekrar haftalığa alalım. O riski tekrar görelim. Burada da Bollinger bantlarıyla baktığımızda haftalıkta orta bandın yitirildiğini görüyorum. Alt band sarı bölgede biraz fitil bırakıp kendisini yukarı çekebilir. Yani 1,85, 1,87, 1,88 dolar gibi de yapabilir. Ama ben kabaca turuncu ve sarı bölgeleri sırasıyla sabredebilirseniz eğer, peşinden gitmezseniz hissenin, oraları ben doğru alım bölgeleri olarak görüyorum. Kademeli olarak. Hatta sarı bölgenin tabii ki de fitil olabilir. Onu uyarıyorum. Daha güçlü alım bölgesi olduğunu düşünüyorum bu bölgenin. Buralardan yukarı yönlü ataklarını yapar diyorum.
Çünkü haftalıkta mesela Wave Trend'de sat sinyali var. O henüz bozulmuş değil, sat sinyali devam ediyor. Ve orta bant yitirilmiş. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yayınları beğenmeyi, yorumlar yapmayı ve abone olmayı unutmayın.